31 Mayıs Dünya Tütünsüz Günü münasebetiyle Sağlık Bilimleri Üniversitesi olarak bir takım etkinlikler gerçekleştirdik. Ayrıca geçen hafta 5 Haziran Dünya Çevre Günü münasebetiyle de Çevre Kuruluşları Dayanışma Derneği ile Türkiye'de 81 ilde çöp toplama etkinlikleri gerçekleştirildi. Bu etkinlikte İstanbul olarak Sosyal Yaşam Derneği ve Sağlık Bilimleri Üniversitesi Kritik ve Analitik Düşünme Kulübümüzle birlikte 39 ilçede çöp toplama faaliyeti gerçekleştirdik. Bu faaliyet neticesinde çok vahim bir tabloyla karşılaştık. Bu tablo şöyleydi. Topladığımız çöplerin %60'ı maalesef izmaritlerden oluşuyordu. Bu çok tehlikeli, küçük gibi görünen ama büyük sonuçlar doğuran tehlikeli bir tehditti. Şöyle ki her yıl söndürülemeyen orman yangınları, milyonlarca dolarlık ekonomik kayıp ve binlerce insanın ve canlının hayatına mal olan bu küçük izmaritleri gündeme getirmek üzere biz de kulübümüzle birlikte Sosyal Yaşam Derneği olarak topladığımız izmaritleri firmalarına iade etmek gibi bir tepki göstermek istedik. İşte bugün bu topladığımız izmaritleri firmalarına kargo olarak göndereceğiz.